Merhabalar sevgili YouTube annem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü açılımımın adı engeller kalkacak mı? Bu herhangi bir engel olabilir. Telefon engelidir, şehir, ülkeler, mesafeler arasında engeldir gibi gibi, aile engelidir veya başka üçüncü kişiler engelidir. Evet, alma verme dengesine, emeğe saygıyla lütfen rica ederim, önem verin arkadaşlar. Aksi takdirde bu yorumlarım, açılımlarım beni takip etmeyip kaçıp gidenlere değil asla olmayacaktır. Yani boş boşuna seyretmesinler o kişiler. Sadece abone olan ve takip edenlere arkadaşlar. Şimdi engeller kalkacak mı? Ey aklındaki insan, bu ilişki açılımı, e, ilişki açılımı demişim. Her türlü ilişkiler için geçerli arkadaşlar. Platonikler olur, eski eş, eski sevgili vesaire. Bakalım. Engeller kalkacak mı? Canım aklımdaki kişi, cancağızım. Şu engelleri bir kaldır da hadi. Benim yurttaşlarıma, canlarıma bu eziyeti çektirme ya. Yazık yazık gerçekten. Yani bayan, e, çoğunlukla beni bayanlar seyrettiği için erkekler, erkeklere de gitsin arkadaşlar, çekmeyin lütfen, yapmayın böyle şeyler ya. Şu engelleri kaldırın lütfen, rica ediyorum ya, ben üzülüyorum ya. Canlarımı üzmeyin lütfen. Onlar kötü insan değil. Benim canlarım asla kötü insanlar değil. Eğer benim takipçimse, abonemse benim kesinlikle, çünkü ben kötü insan değilim ki. Yani benim takipçilerim kötü olsun. Art niyetli olsun. Bakalım engeller kalkacak mı? Ey güzel aklımdaki insan. Wow. Ay, neyse sonuçta kaldıracak da neyse bir açılıma bir başlayayım arkadaşlar. Öncelikle bu insan yalnızlığı tercih ediyor. Çünkü e, evren tarafından kafasına saksına inmiş, balyozdan inmiş, hayal kırıkları, üzüntü, sıkıntı. O da bir ayrılık yaşamış veya sizinle yaşamış. Ama gerçekten size yaptıklarından ötürü çok çok pişman ama çok egolu bir insan arkadaşlar. Aynı zamanda birçoğunuzun toprak grubu olabilir. Yani toprak grubu burcu olabilir. Bu yükselen ay burcu, güneş burcu veya olmasa da o enerjide. Düşünüyor, sizi düşünüyor. Bazıları bakın arkadaşlar, kılıç dörtlüsü, aranızda çocuklar olabilir veya taraflardan birinden biri veya ikisinde de ayrı eşlerden çocukları olabilir. Çünkü çocukları çok düşünüyor, düşkün olabilir yani. Bu insan arkadaşlar, hani ben açılımlarda gerçi e, boy boz veya isim vermiyorum ki işte kişinin karakteri şunu bunu, ama bu insan kumral veya buğday renkli olabilir, e, biraz etli balıklı olabilir, yani iri kıyım olabilir.
İsminde veya soy isminde E, A veya L, C, S, Ş olabilir. Dediğim gibi adında veya soy isminde. E, yani şöyle diyeyim, özel sektörle çalışabilir ama aynı zamanda bu memur da olabilir. Bakın memur da olabilir bu insan. E, ama özel sektör verildi bana. Evet, sizinle hala inatlaşmaya devam ediyor. Çok egolu bir insan arkadaşlar. Çok çok egolu bir insan, egosunu yenemiyor maalesef. Gururundan geçemiyor. Ama sizi düşünüyor mu? Evet, sizden vazgeçemiyor arkadaşlar her şeye rağmen. Aslında sizinle ilişkiniz çok güzelmiş. Yani güzel giderken hani derler ya, nazar mı değdi? Ama gelecek kartlarımda bir eylem adım olacak arkadaşlar. Fakat bu eylem adım iste yani şöyle diyeyim, yani istediğiniz gibi olmayabilir. Çünkü e, kimileri sırt dönecek. Aa yeter artık ben seninle mi uğraşacağım diyecek. Sırt dönecek ve tamamıyla bu ilişkiyi bitirecek. Aa, onun için de geçerli olacak. Yani oturup masaya konuşacaksınız. Yani artık sen mi vazgeçersin, ben seni artık böyle yani yani kabul etmiyorum deyip, hani yıllarca kabul ettim de ne oldu? Beni üzdün, yıktın, kırdın, başkalarına tercih ettin deyip, ya da dediğim gibi bazıları da hakikaten yani e, devam ettirecek. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde altmış yetmiş diyeyim olmayacak ama geri kalanı olacak arkadaşlar. Ya keşke hepiniz olsa, yüzde yüz olsa. Çünkü gelecek kartımda e, değnek şövalyesi bir eylem adım ama dediğim gibi istediğiniz gibi olmayabilir bu eylem adım. Yani senin ölüyorum, geberiyorum değil arkadaşlar. Çünkü sonunda e, maalesef e, kupa sekizlisi çıktı. Yani sırt dönüp yani artık ben seninle yapamayacağım. E, ama tam tersi o da diyebilir. Yani illa siz değil, o da diyebilir. Ya kusura bakma, tamam iyiydin, iyisin, hoştun ama ben hani tercihimi yaptım. Yani beni böyle kabullen. Yani ben tercihimi yaptım. Biz sana arkadaş kalalım, dost kalalım. Ben seçimimi yaptım. Hayatıma başkasını aldım veya evlendim, barklandım diyebilir. Çünkü bakın çocuk var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çocuklar var. Yani bu insan kırk ve kırk üzeri olabilir. Bir bayan çıktı arkadaşlar. Siz de olabilirsiniz veya onun tercih ettiği bayan da olabilir. Dediğim gibi çok e, den, yani şey bir insan, böyle egolu, egosundan vazgeçemeyen, benim dediğim dedik diyen bir insan maalesef niyet ettiğiniz e, aklınızdaki insan. Bir kere dengesizlik olmuş bu ilişkide. Dengesizlik olduğu için ve yöresine töresine çok bağlı arkadaşlar. Geleneklerine çok bağlı. Yani dediğim dedik toprak grubu diyorum ya, kimilerinizin toprak grubu olabilir. Çünkü toprak grubu enerjisi çok çıktı. Bakın.
Para onlusu, İmparator kartı, para yedilisi, para beşlisi, İnşallah görüyorsunuzdur. Para ikilisi ve İmparatoriçe arkadaşlar. Yani bu insan e, genele toprak grubu çıktı. Toprak grubu olma ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Yani o yüzden hani dediğim gibi kimilerinizin dönecek ama dediğim gibi kimileri de yani beklemediği şeylerle karşılaşabilir ve tamamıyla sırt dönebilir bu ilişkiye. Hadi yürü canım, sen yoluna ben yoluma diyebilir. Yani engeller kalkacak mı? Kimileri için evet kalkacak ama bekleme, beklediğiniz gibi bir engel, hayal ettiğiniz gibi bir engel olmayabilir. Kimileri de dediğim gibi engelleri kaldırmayabilir. Çünkü soru neydi? Engeller kalkacak mı? Maalesef arkadaşlar çok üzülerek de söylüyorum. Bu anın enerjisiyle e, engeller biraz daha sürecek arkadaşlar. Tabii bir başka bakıma kadar. Tamam canlarım. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.